Ashera kedisi henüz çok yeni bir tür olup 10-11 yıllık bir geçmişi vardır. Laboratuvar ortamında yaratılan bir kedidir ve bu işlem ABD'de olmuştur. Ortalama ömrü 24 yıldır. Büyük kedi ırkına girer ve 15 kilo ağırlığındadır. Ashera kedisi hipoalerjenik bir tür olmasa da hipoalerjenik olan varyantı da vardır. Jaguar kedisi lakaplı Ashera kedisi heybetli, vahşi görünümlü bir kedidir. Orta ila büyük kedi türüne giren bu cins 50 santimden 120 santime kadar bir uzunluğa sahip olabilir ve 15 kilo ağırlığa kadar çıkabilir. Çevik ve ince bir yapıya sahip olan bu kedi güçlü ve sağlam bir kas sistemine sahiptir. Sivri uçlu ve üçgen şeklindeki kafası vücudunun geri kalanından daha küçük görünür. Gözler küçük yeşil veya bal renkli bilyeler gibi görünür ve birbirine çok yakındır. Ashera kedisinin özellikleri arasında tuhaf görünümlü kulakları da vardır. Kulakları büyük, çok geniş bir tabana sahip ve uçları sivridir. Bu kedi türünün diğer karakteristik özelliği farklı tiplerde olabilen kürküdür. En popüler olanı leopar lekelerine sahip standart olan kürk modelidir. Ashera kedisinin rengi siyah ve turuncu benekli veya çizgili krem tonu olabilir. Bu kedinin tüyleri kısa, yoğun ve ipeksidir. İstenirse hipoalerjenik hale getirilebilir. Ashera kedisinin görünümünü ince ve zarif hale getiren ince, orantılı ve kaslı bacakları vardır. Ashera kedisi karakteri. Ashera kedisinin özellikleri tıpkı evcil kedileriyle aynıdır. Her ne kadar vahşi bir kediye çok benzeyen görünüşleri olsa da karakteri tam olarak sıradan bir evcil kedininki gibidir. Bu kediler uysal ve hassas bir kedidir. Kucaklaşmayı, okşanmayı ve ilgiyi sever. Vahşi ataları ve görünümü olsa da evde dinlenerek vakit geçirmeyi seven bir hayvandır. Bu nedenle bazı riskler vardır. Çok fazla yatması, aşırı tembelleşmesine ve hareketsiz hale gelmesine neden olur. Bu nedenle geniş bir açık alana sahip olması ve koşmaya, oynamaya ve tırmanmaya teşvik edilmesi gerekir. Ashera kedisini hareket etmeye teşvik etmenin bir yolu da onu bir tasma takarak gezdirmektir. Bu tür faaliyetlere kolayca ve hevesle alışan evcil bir hayvandır. Çocuklar ve diğer hayvanlarla uyumluluk. Laboratuvarda yetiştirilen bu türün kökenleri göz önüne alındığında bu kedinin diğer evcil hayvanlarla iyi geçinip geçinemediği henüz bilinmiyor. Bununla birlikte çocuklar için bu kedi koruyucu ve tatlıdır. Çocuklara karşı hassas ve sabırlı davranır ve onlarla birlikte oyunlara ve etkinliklere katılmayı sever.
Ashera kedisi beslenmesi. Ashera için besleyici ve yeterli bir beslenme, hayvansal ve bitkisel proteinler, karbonhidratlar, yağlar, vitaminler ve taze, temiz su ile olmalıdır. İhtiyaçlarınıza göre evde veya hazır mamalar ile beslenme arasında seçim yapabilirsiniz. Hazır mama ile beslenecek ise kaliteli mamalar tercih edilmelidir. Ashera kedisi fiyatı standart modeller için 17.000 Euro, Snow varyantı için 45.000 Euro ve Royal için 100.000 Euro'dur.